Bira, o dünyanın en popüler alkollü içeceği. Doğal malzemelerden yapılıyor ve dünyanın dört bir yanında pek çok ülkede tüketiliyor. Eski Mısır'dan da eski ve pek çok kişi onun iyileştirici özellikleri olduğuna inanıyor. Biranızı ister şişede ister buz gibi bir bardakta tercih edin. Bu programda içkilerin kralı hakkında öğrenilecek pek çok şey var. Bira dünya çapında en çok tüketilen alkollü içecek. Dünya çapında her yıl yüz doksan milyar litre bira tüketiliyor. Sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde ise her gün on sekiz milyon litre bira tüketiliyor. Bira mayalama bir avuç malzemeyi karıştırmaktan daha karmaşık. Yapımı bir dizi biyokimyasal tepkime gerektiriyor. Bu devasa endüstri yenilikle birlikte yaratıcılık sayesinde büyüyor. Büyük şirketlerden küçük olanlarına, hatta evde kendi biralarını yapanlara kadar pek çok üretici var.
İster evinizde yapıyor olun, isterseniz küçük bira fabrikalarında ya da Saint Louis gibi altmış milyonluk üretim yapan fabrikalarda.
Bira mayalamak komplike bir süreç ama birkaç ana basamağı var. İlk aşama arpayı dönüştürme. Maltlama olarak bilinen süreç. Arpa taneleri büyük çelik fıçılara dolduruluyor. Su ekleniyor, bu arpanın ıslanıp çimlenmesini sağlıyor.
This softens the grain and also delivers the, the classic malty flavor.
Bu taneleri yumuşatıyor. Aynı zamanda pek çok yiyecek gibi biranın da içindeki arpa tadını veriyor.
Uh, the malty flavor you get in beer, but also other types of foods as well.
Islatmadan sonra arpalar kurutuluyor. Ne kadar çok kurursa o kadar koyu ve kavrulmuş bir tat alıyor. Bu işlemden sonra arpa malta dönüşüyor. Maltlaşmış arpa un haline gelene kadar çekiliyor. Suyla karıştırılıyor ve ısıtılıyor. Maltın içindeki enzimler nişastayı parçalayıp mayalanabilir şeker üretiyor. Ortaya çıkan sıvıya şıra denir. Karışım süzme kazanlarına konulur. Bu aşamada şırayla taneler ayrıştırılır. Şıra şerbetçi otuyla birlikte kaynatılır. Bu biraya acılığını ve aromatik tat özelliğini verir. Soğutma işleminden sonra maya eklenir ve mayalama süreci başlar. Maya kalan şekeri karbondioksite ve etil alkole dönüştürür.
Biraya alkol kazandıran bu işlemdir. Peki bira üreticileri aynı dört temel aşamayı kullanıyorsa nasıl binlerce farklı ve eşsiz stillerde biralara ulaşıyoruz?
Beer making is not the wild, wild west.
Bira yapmak sadece küçük bir kitlenin işi değil.
It's the wild, wide open world.
Tüm dünya bununla uğraşıyor.
Evde bira yapanlardan büyük şirketlere herkesin kendi özel tekniği var.
I've traveled the world.
Dünyayı dolaştım ve pek çok bira üreticisiyle tanıştım.
I've met lots of brewers, and the one unique aspect about the people that make beer is that they're passionate about what they're doing.
Bütün bu insanların tek ortak özelliği yaptıkları şeye duydukları tutkuydu.
Bira üreticileri usta aşçılar gibidirler. Kendi özel arpa, şerbetçi otu ve maya karışımlarını kullanırlar. Dünyada binlerce bira çeşidi var. Bunların çoğunluğu iki kategori içine girer. Birinci kalite biralar ve hafif biralar. Birinci kalite biraların içinde genellikle sert, acı ve meyve tadında biralar vardır. Hafif biralarsa pilseni, Alman birasını ve malt likörünü kapsar. Daha kesin ve net bir tat bırakırlar. Farkları mayalanma şekillerinde.
Hafif biralar alt mayalama yöntemiyle mayalanmıştır. Mayayı eklediğinde alkol ve karbondioksit yaratmaya başlar ve fermentasyon sona erdikten sonra maya dibe çöker. En basit tarifiyle hafif biralar böyledir. Birinci kalite biralarda farklı bir tip maya kullanılır. Alkol üretmeye başladığında maya yukarı doğru çıkar. Bunlar genellikle daha sıcak mayalanırlar. on beş derece daha sıcak. Böylelikle farklı bir tad oluşur.
Arpa biranın temel maddesidir. Sadece tadı açığa çıkartıp biraya rengini vermekle kalmaz, aynı zamanda bira üretiminin temel öğelerinden birini de sağlar.
Biranın ruhu maltlaşmış arpadır.
İşlenmiş arpa ot familyasındandır. Arpa on bin yıl önce Orta Doğu'da ilk evcilleştirilen tahıllardandı. Genel inanış biranın kazara keşfedildiği yönünde. Arpa da bu şans eseri keşfe dahil olmuş.
Biranın tarihi büyük bir olasılıkla günümüz Irak'ın sekiz bin yıl öncesinin bereketli hilaline uzanmakta.
Bir teoriye göre arpa kuruyup filizlenince somun ekmek üretimi için ideal olduğu keşfedildi. Bu ekmeğin kazara suya düşüp maya tutmasıysa eski çağlardaki birayı doğurdu.
Pek çok bira üreticisi arpasını maltlaşmış olarak alır. Bu tanelerin ıslatılıp kurutulmuş olduğu anlamına gelir. Ama Çek Cumhuriyeti'ndeki Pilsner Urquell biraları yüz elli yıldır geleneklerini sürdürüp kendi maltlarını üretmeye devam ediyor.
bin sekiz yüz kırk ikide Pilsner Urquell'i kurduğumuzdan beri kendi maltımızı üretiyoruz. Maltı üretme süresi beş altı günü buluyor. Çimlendirmeden sonra kurutuyoruz. Çünkü bunları depolayıp üretim merkezine göndermek zorundayız. Bu bölmede iki yüz bin ton maltımız var. üç buçuk milyon şişe Pilsner Urquell oluyor.
Çekler kendi biralarını seviyorlar. Bir kişi bir yılda ortalama yüz altmış litre bira tüketiyor. Bu yüzden Çek Cumhuriyeti en çok içki tüketen ulus olarak gösteriliyor.
One of the most distinguishing factors of Czech beer is that it's made with one hundred percent barley malt, generally speaking.
Çek birasını diğerlerinden ayıran en büyük özelliği yüzde yüz arpa maltından yapılıyor olması.
And uh, they tend to be very full flavored and very heavy and hefty beers.
Genellikle oldukça ağır ve aromalılar.
İlk defa bira mayalayan keşişler keşfettikleri küçük yeşil çiçekleri belirgin bir acılık vermesi için yaptıkları biraya eklediler. Bu küçük çiçek elbette ki şerbetçi otu. Pek çok şekilde tanımlansa da genel olarak biranın baharatı olarak biliniyor.
Şerbetçi otu arpanın şekerini dengeleyecek acılığı veriyor. Daha hafif biralar eğer içinde belirli bir miktar şerbetçi otu yoksa daha tatlı gelebilir.
Şerbetçi otu sadece bitkinin dişilerinden elde edilen bir çiçek. Kötü şöhretli marihuana gibi kenevir ailesinden geliyor. Şerbetçi otu tarlaları ayırt edilebiliyor çünkü bitkiler çıtaların üzerinde sıralanmış bir halde büyüyor.
Yaptığım şey bezeleri açmak. Sarı yonca bezelerini açıp reçineyi çıkarmak.
Dişi şerbetçi otlarının içinde sarı yonca bezeleri var. Bu sarı polenler acı reçineyi ve aromatik yağları oluşturuyorlar. Bu şerbetçi otlarının acı aroması buharlı bira üretim tankına aktarılıyor ve orada kaynatılıyor.
Bu acı karışım reçine başka malzemeler de içeriyor. Bunlar kıvamı korumakta yardımcı oluyorlar. Aynı zamanda mikroplara karşılar, yani oluşmakta olan biradan bakterileri uzak tutuyorlar.
Dışarıda oldukça fazla şerbetçi otu bezeleri var ve gittikçe genişleyen bir grup insan gelişmekte olan damak zevklerini zorlayacak bir şeyler arıyorlar tabii ki.
Milton'daki Dogfish bira imalathanesi melez biralar üretmek için vanilya çekirdeklerinden bala ve üzüme kadar kullandıkları malzemelerle tanınıyor.
Bu turuncu çiçek balı. Kuru üzümlerden püre yaptık.
Yine de şerbetçi otu konu keskin bir tat olunca en çok tercih edilen bitki.
Sanırım biz ülkedeki diğer bira imalathaneleri içinde en yüksek dozda şerbetçi otu kullanan imalathaneyiz. Bunun nedeni India Pale Ale üretirken çok yüksek dozda şerbetçi otu kullanıyor olmamız.
Şerbetçi otu genellikle sadece kaynama aşamasında eklenir. Ama Dogfish bilinen yöntemleri izlememesiyle tanınıyor.
Kendi şerbetçi otu cihazımızı bile ürettik. Bizim India Pale Ale'lerimiz devamlı olarak şerbetçi otuna maruz kalan tek bira. Tüm işlem esnasında ufak dozlarla şerbetçi otu ekleniyor. Bu da geleneğin aksine şerbetçi otunu bir ya da iki kere yüksek dozlarda ekleyince oluşan acılığı önlüyor.
İçkilerin yıldızı olan bu içki hakkında daha öğrenilecek çok şey var. Birazdan How Stuff Works'te.
Bu da bira üreticilerine zamanda geri dönüp eski çağlardan kalma maya ile çalışma şansı veriyor.
Budweiser gibi modern bira imalatında fermantasyon süreci hala çok önemli.
Şu anda yirminci depodayız. Bu fermentasyon mahzeni. Burada on iki konteynerimiz var. Her biri beş bin altı yüz varil taşıyabiliyor. Hepsiyle birlikte otuz yedi mayalama tankımız var. Her bir tank beş ya da altı gün içinde mayalanma süreci tamamlanmış ve maya dibe çökmeye başlamış olduğunda dolacak.
Budweiser gibi pek çok bira üreticisi biranın fermantasyon sürecini kapalı çelik tanklarda tamamlar. Ama her imalathane bu yolu izlemiyor. Bağımsız bir imalathane olan Sierra Nevada biralarını daha geleneksel bir yolla mayalıyor. Açık mayalama tanklarında. Açık havayla temas edince kaynayan maya ekstra tat veriyor. Çek Cumhuriyeti'ndeki Pilsner Urquell bir günde sekiz bin beş yüz litre bira üretiyor. Benzersiz bir kalite kontrol sistemleri var. Ürettikleri biranın çoğunu çelik tanklarda mayalasalar da her yıl belirli miktarda bira eski usullere göre mayalanıyor. Bu da şerbetçi otlarının eski meşe varillerde mayalanması şeklinde gerçekleşiyor. Bunu modern yaklaşımlarının yüz elli yıllık tariflerine uyduğundan emin olmak için yapıyorlar.
Burada Pilsner Urquell'in tarihi mahzenlerindeyiz. Tüm bu koridorları görebilirsiniz. Mesafe on altı metreden fazla uzanıyor.
İki bira da tadım testlerinden geçiyor. Böylelikle geleneksel olanla yeni olan arasındaki fark tespit ediliyor. Peki neden mum? Bu eski bira ustalarının bir geleneği. Bir bardak biraya rengini ve saydamlığını anlamak için mumla bakıyorlar. Dışarıda pek çok bira üreticisi var. Bunlar bağımsız üreticiler olarak da biliniyorlar ve yaratıcılıklarıyla bira endüstrisini parmakları ucunda tutuyorlar. Pek çok küçük işletmenin sınırlı sayıda müşterisi var. Bu da onlara farklı malzemelerle daha deneysel çalışmaları için fırsat veriyor. Dogfish imalathanesinde yaptıkları da tam olarak bu.
Eğer elde edebiliyorsak onu alıp bira kazanlarına atarız. Biliyorsunuz biranın içine ne koyduğumuz konusunda oldukça korkusuzuz.
Onların parolası sıra dışı insanların sıra dışı birası.
Geleneksel olmayan malzemeleri katmak birada benim de parmağım olduğunu hissettiriyor.
Dogfish oldukça seçkin biralar üretiyor. Bal kabağından hindiba tohumuna kadar pek çok şey katıyorlar. Maltla yapılmış şeker pancarı ve üzüm içeren Raisin Datre isimli bir biraları bile var.
Bira yapımı konusundaki başarımızın arkasında korkusuz olmamız yatıyor. Tadı iyi olduktan sonra kullandığımız malzemelerden çekinmiyoruz.
Benzersiz içeceklerinden bazıları kırmızı biber, pekmez, üzüm ve safran.
Bence bira yapımı da resim, heykel ya da diğer şeyler gibi sanat olarak tanınmalı. Bu yüzden bunca yıldır ayakta. Bilirsiniz, mayalanmış içecekleri içtiklerinde insanlar kendilerini tanrılara daha yakın hisseder. Bence de bu harika bir olay.
Ve işte bu sebepten dolayı Dogfish, Doktor Patrick McGovern'la anlaştı. McGovern, Pennsylvania Arkeolojik Sanatlar Müzesi'nde bilim adamı. McGovern tarihte bilinen en eski birayı keşfetti.
Biliyorsunuz ki bu içki aslında insanlık alemi için binlerce yıldır kayıptı.
Doktor McGovern çıkışını Honduras'ta bir kazı alanında eski kaplara rastlayınca yaptı. Kaplara yapılan analizler sonucu buldukları materyallerin bugün birada kullanılanlara çok benzediğini fark etti.
Milattan önce bin yüz ya da bin iki yüzlerde insanların çikolatanın ham maddesinden yapılan kakao kullanılmış ve mayalanmış içecekler içmesi şaşırtıcıydı.
Aletlerimizi aldık. Şimdi eskiden var olan bitkileri yeniden yaratma zamanı.
Eski biranın yeniden yaratılmasının çekiciliğine rağmen çocuklar işlerine geri döndüler.
Evet, çeyreklik bir onsa ihtiyacımız var.
Dogfish takımı kendi mini laboratuvarını kurmuş. Amaçları eski birayı yeniden yaratmak. İlk öğleden sonra önemliydi. Birayı tarifleri ve özel malzemelerle birleştireceklerdi. Aztek kakao tozu, kakao sapları, bal, acı biber, anatto denen bir ağacın tohumları ve pek çok eski tarifte kullanılan mısır.
Mısır birası oldukça keskindir ve kırmızıya yakın bir renk verir.
Çeyrek onstan daha mı fazla?
Kırmızı bira için önemlidir. Mayalar ve Aztekler çikolata ve kanla yapılan bir içecekle anılırlar. Kırmızı kana eşittir. Amerikalıların yaptığı piramitlerinin en üstünü feda etmek oldu. Bu fedakarlığı yaptıklarında kişiye çikolata ve bir önceki kurbanın kanıyla yapılan bir içecek sunulurdu. Bu da kişiye kendini feda etmesi için cesaret verirdi.
Kakao miktarını baskın bir tat haline gelmesi için arttırdık. Yani kakao tozunu işlemin ilerleyen zamanlarında ekleyeceğiz.
Isıtılmadan önce yedi gram acı biber, kurutulmuş meyve aromalarına ekleniyor.
Acı biberler kuruydu, yani ona biraz su ekleyeceğiz. Böylelikle karışıma katılmadan önce yeteri kadar yumuşak olup lezzetini karışıma verebilecek.
Amerika'da bu eski çikolatalı içeceklerden yararlanarak ilk kez bir içecek yapılıyor. Daha önce hiç duymadım. İyi olup olmayacağını göreceğiz bakalım.
Şimdiden kokusunu alabiliyorsun değil mi Patrick?
Evet, seçebiliyorum. Hala pek çok arpa maltı var.
Bu kokuyu çok seviyorum. Şimdi bekleyeceğiz.
Hesaplara göre biranın oluşumu dört hafta alıyor. Mayalanmaysa iki hafta sürüyor. Kakaonun dinlenip çikolatanın istenilen tadı verdiğinden emin olmak için fazladan on dört gün daha bekliyorlar.
Biranın ismi Theobroma. Bu kakao bitkisinin kimyasal imzası gibi. Sadece Amerika'nın merkezinde bulunuyor. Aynı zamanda tanrıların yemeği anlamına geliyor.
İşte oldu.
Sonunda ortaya çıkarttıkları ürünü test ediyorlar. Ve bu eski çikolatalı bira modern barlarda yerini alıyor.
Tadı çikolata gibi değil. Daha çok kakao tanesini andırıyor. Kakao tadında.
Aslında bu içeceklerin var olmadığı binlerce yıl öncesine dönecek olursak, sürpriz sürpriz, insanlar bu içecekleri seviyorlar ve bu da insanlığın çağlar boyunca benzer lezzetlerden hoşlandığını gösteriyor. Türümüz Afrika'da ilk ortaya çıktığında onları çeken şey alkol içeriği olmuştu. Bu ilgi sadece yiyeceği korumak için değildi. Aynı zamanda alkol tarafından yaratılan zihinsel etkiler de mevcuttu.
Alkol vücuda girdiğinde bunun yüzde yirmisi mide duvarı vasıtasıyla kana karışıyor. Kalan yüzde sekseni ince bağırsağa gidiyor. İnsan vücudundaki su alkolü hafifletiyor. Ama aynı zamanda daha hızlı yol almasına neden oluyor. Alkol merkezi sinir sistemine ulaştığında zehirlenme gerçekleşiyor çünkü alkol sinir hücrelerinin sinyalleri taşıyabilme özelliklerini etkiliyor.
Bira konuşabilme yeteneği de olmak üzere belli sayıda nörolojik fonksiyonu etkileyebilir. Konuşmamızı ve beden hareketlerimizi yavaşlatır ve çalışabilme özelliğini etkiler.
Boyutlarınıza bağlı olarak genel kanı eğer bir süre boyunca bir şey yemediyseniz iki saatte bir içki içmek tepkilerinizi zayıflatır.
Bira genellikle yüzde on iki civarında alkol barındırır. Bu da bir kadeh şarap ya da viskiden alınan alkolle aynı düzeydedir. Bunun gibi dolu bir bardak bira bir ons etil alkol içerir.
Yani annenizin sözünü dinleyin. Her şey kararında iyidir. Ve bu bira için de geçerli.
Bira kültürü hakkındaki en güzel şey keşfetmek. Yıllar öncesinde olduğu gibi kalmadı. Artık yaz ortasında serinletici bir içecek olmaktan çok daha fazlası.
Ben geleceğe atalarımızın baktığı gibi bakıyorum. Yani şekli değil, tatları önemsiyorum. Geçmişe dönüş. Evet, geçmişe dönüş. Yaptığımız şey bu.
Şerefe!